Arkadaşlar hoş geldiniz. Maalesef çok talihsiz bir olay yaşadık. Ben kayıt alırken kayıt kapanmış. Dosyada bozuk gözüküyor. Yani şu an bir saatlik bir oyun kaybımız var. Yani ne olduğunu anlatayım. Mondstadt şehrine gittik. Bu Kaya'nın bir sıkıntısı vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Şöyle oyunu da açayım. Kaya'nın sıkıntısı şuymuş. Büyük babası bir korsanmış ve çok çok güçlü bir kılıcı varmış. Maalesef bu kısımları yani ne kadar anlatsam boş kalır. Çok da vaktinizi harcamayayım. Bu kılıcı bulmak için birkaç bilmece çözdük. İşte haritalar falan bulduk sağdan soldan. Bir yerlere gittik geldik. Birkaç da farklı canavar kestik. Olay buydu. Yani kayıt silindiği için, yok olduğu için, bozuk olduğu için orayı size gösteremeyeceğim. Ama görev tamamlanmamışken geri kalan kısımdan devam edelim. Yani çok üzücü oldu. Ama <sighs> moral bozmayıp devam etmek tek seçeneğimiz. Yapacak bir şey yok. Yani görevin baş kısmını çok merak edenleriniz varsa başka bir YouTube kanalından izlemenizi tercih ederim. Maalesef bizden izleme şansınızı kaçırdık yani yapacak bir şey yok. İmkanlar kısıtlı. Göreve devam edelim dediğim gibi. Kaya'nın bir sıkıntısı varmış. Sıkıntısı da büyük babasının eskiden bir korsan olması, çok güçlü bir kılıcı varmış ve bu kılıcı başkaları da, başka korsanlar veya başka insanlar, kötü insanların eline geçmesini engellemek istediği için saklamış büyük babası. Ve Kaya bunun hakkında en son bir ipucu bulmuş. Biz de o ipuçlarını takip ederek falan işte 2-3 bir yere gittik geldik, haritanın yerini bulduk. Şu an kılıca doğru gidiyoruz. Siz şu an o işte kılıcın nerede olduğunu bulduğumuz haritayı bulma aşamasını kaçırdınız. Çok muazzam bir şey kaçırmadınız. Bir de maceracılar loncasına bir gittik, kaydolduk ve bize ödüller verdiler. Yani bizden herhangi bir şey geri istemiyorlar. Bize görev veriyorlar ve yaparsak ödül veriyorlar. Ve maceracı seviyemiz arttıkça daha üst şeyler yapabiliyoruz. Ya birkaç güzel bir şey oldu ama muazzam bir şey de kaçırmadınız. Başka bir kanaldan izleyerek de belki o arayı telafi edebilirsiniz. Şimdilik oyuna devam edeceğim ben. Yani kusura bakmayın. Yapabileceğim bir şey yok. Kayıt silinmiş. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Bu şuradaki 10 levellik bir yaratık da peşimizi bırakmıyor. Birkaç item alıp verme olayı falan oldu. Ya alıp verme olayından kastım ne? Burada birkaç itemimiz vardı. Kılıç falan filan. Mesela kitabı falan işte Lisa şu kitabı kullanıyormuş. Ona daha güzel bir kitap verdik. Sonra birkaç daha önceden biriktirdiğimiz şeyleri falan aldık. Bu arada maceracı loncasının bize verdiği görevler arasında şu arkadaşı öldürmek de var. Bunun gibi yani. Şu türü öldürmek var.
No one escapes my sight.
Onu da öldürelim.
Get him!
İşte böyle macera öncesinin bize verdiği bazı şeyler var arkadaşlar. Onları yaptıkça bize daha çok ödül veriyorlar falan. Onları da yapalım yolda gördükçe. Bunun önümüze denk gelmesi de iyi oldu.
Blitz.
İşte güzel bir kristal görüyorum ama onları almak için şimdilik vakit kaybetmeyelim. Direkt. Oo. Tamam, buralara anlaşılan daha sonra girebileceğiz. Şu an giremiyoruz. Ben şu tapınağa daha önce girmiştik. Şu yukarıdaki şey neymiş? O biraz merakımı cezbetti. Siz yokken başka ne olmuş olabilir? Onu bir düşünüyorum. Ne yaşamış olabiliriz o bir saatlik arada? Yani pek muazzam bir şey yaşamadık çünkü genelde git gel git gel yaptık.
Come a little closer.
Tam bir canavar kampına denk geldik. <laughs> Tamam, lower'daymış. Yani aşağıda. İnelim aşağıya. Oo.
This must be the Arcadian ruins. Is it just me? Or does it look plain? Oh, Paimon gets it! The perfect disguise is always in plain sight. Kaeya's grandpa sure is impressive. Oh, mice! It's no time to get suspicious. Hurry, the treasure is waiting for us.
Evet, içeride daha önce bizi duymuş veya bilen kişiler olabilir. Buz ve elektrik öneriyormuş bize. Gidelim. Çok üzücü oldu o kayıt kısmının gitmesi ya. Ama yani yapabileceğim bir şey yok. Anlık yani.
Dodge this! Ha! Ha! Freeze! Ah! Ha! Ah! Cool it! Ha! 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 Dodge this! Don't get frostbite. Ah! Ah! Ha! Freeze! Ah! Ah! Ah!
Ya öleceğiz.
You're getting on my nerves.
Öldük. İnanılmaz. Neyse, Resurrection yeri vardır şimdi. Yeniden canlanırız. Kaya'yı öldürmeyi başardık. Ha! Lan dalga mı geçiyorsun? Abi her şey ters gidiyor ya. Önce video kaydının gitmesi, şimdi de bu saçmalıkların yaşanması. Yani biraz talihsizlikler.
Ne güzel. Kayanın arkasından vurabiliyoruz. Hatta kayanın arkasına bir de şöyle bir şey yapalım.
Blitz.
Güzel.
Cool it! Ah! Dodge this!
Yani talihsizlikler geldi başımıza ama pes etmeden devam edelim.
Oh, is this the end? Where are you, my treasure?
Hazinemizi çaldılar mı yoksa?
Let's look around.
<laughs> I'll save you the trouble. How about you let me take over? Sharp eye, but too slow. I'm Izzard. I thank you both on behalf of the treasure hoarders.
We've been keeping a low profile. How did word get out? Paimon won't let you have the treasure without a...
You would be wise not to underestimate us. My gang is just outside waiting for my order. However, they're not as, sociable as me.
I'm sorry to rain on your parade, but your gang won't be participating in your current plan.
Vay vay, kayaya bak nasıl geliyor.
If you'd like to ask why, you can go see them in Mondstadt Prison. Or perhaps you'd prefer to join them permanently.
Uuu.
The Knights.
Hey, it's Kaeya! Kaeya, he wants to steal your treasure! Get him!
Oh, almost had it.
Oh, you mean the treasure? Sorry, but there wasn't any treasure to begin with. You came all the way for nothing. Just give it up.
What? No treasure? Did Kaeya just say there isn't any treasure?
Huh. You got me good. Didn't think the Knights would resort to such tactics.
A thief has no right to criticize the methods of the Knights of Favonius. Wait, what are you?
You're not gonna get me! Okay, oh God, what is this? I didn't mean it.
<laughs> Bu sahne pek olmamış gibi.
<laughs> What a troublemaker.
Devam edelim bakalım. Wow, wow.
You, Knight, you're not gonna watch me die, are ya?
Bu yakılabilir yerleri vardır bunun, bir yakalım.
What an interesting suggestion.
Fine, I'll confess and go quietly. Please, just help me.
All right then. Guess I will have to do some overtime work after all.
Tahtaya benziyor. Ondan bu şekilde saldırıyorum. Ya şu zıplamayı ne böyle hızlı yapıyor.
Let it rain.
Wow, what the fuck?
Come a little closer.
Bu dodge'lanamıyormuş şimdi. Ne bu?
Come a little closer.
Ama zıpladık ya Rabbi ya Resulallah.
Cool it!
Galiba dodge'lanamıyor.
Dodge this! Ah! Ah! Cool it! Ah! This one will be frozen in time. Ah! Ah!
Yat aşağı.
How embarrassing, having my life saved by a knight.
Don't forget what you promised, or that thing will be the least of your worries.
Hey, is this how the Knights of Favonius treats the people they catch?
<laughs> I'm just joking. All right, let's take him back.
Sir! Yes, sir! Captain, should we take these two in as well?
What?
<laughs> Of course not. They are the ones who made this arrest pop. Without them spreading our fabricated intel, we wouldn't have been able to catch the treasure hoarders.
Ah, you're a bad man for lying to me! Shame!
All right, all right, stop it already. Though the treasure doesn't exist, you did want it for yourself, didn't you? Otherwise you would have informed me of your intentions, no?
That... Well,
Abi inanılmaz Kaeya ortalığa bir bait atmış, tamam mı? Yem atmış yani böyle bir information. Kılıcı varmış diye. Sırf şu hazine avcılarını yakalamak için bize yalan söylemiş.
Let's go! Paimon's done talking to him.
Bu arada her ipucu bulduğumuzda Kaya'ya gidip danışıyorduk. En son ipucuyu bulduğumuzda, yani kılıcın yerini bulduğumuzda bir seçenek geldi. Kaya'ya gidip konuşalım yoksa hazineye gidelim diye. Bu arada tam ortadayız. Hazineye de Kaya'ya da 600'er metre var ve o bir saatlik kayıt parçası sürekli git gel yaptığımız için artık sıkılmıştım. Hem de gerek yoktu yani. Madem kılıcı bulmuşuz zaten hani kılıcı da biz alırız diye düşünüp hazineye gittik direkt. Zaten burada sahnede gördüğünüz gibi Kaya bir anda sürpriz bir şekilde geliyor. O da onu söylüyor işte. Zaten kılıcı kendine istiyordum falan diye de.
<laughs> Just a sec. You did help me out, so you do deserve a reward. This is the triumphant harbinger of dawn that points towards victory. As its name suggests, it symbolizes light and victory. If you don't mind, I would like to present you with this Harbinger of Dawn as a reward.
Harbinger of Dawn?
That's right. It suits a well-cultured and disciplined person such as yourself. Wouldn't you say, Paimon?
Well, if the reward is this Harbinger of Dawn.
You'd forgive me, right? I'm honored to have such an understanding friend.
Yes, yes.
You have my apologies for the deception. I will not use the same method twice. What a wonderful day. Now, I have to go interrogate my suspect. Please excuse me. Do come visit me at our headquarters when you have the chance.
Yani bir kılıç elde ettik bu arada Harbinger of Dawn diye. Sadece hayal ettiğimiz şekilde olmalı. Yani ilginç. Kayıtta dediğim gibi neleri kaçırdınız? Bir maceracılar loncasını ziyaret ettik ve kaydolduk. Bize şu ana kadar yapmış olduğumuz şeyler için biraz ödül verdiler. Onu da nasıl gösterebilirim? Şu şekilde göstereyim. Böyle bu Chapter 2 arkadaşlar. Chapter 1'da işte mesela bakın 3 tane teleport noktası açtık. İşte 15 tane şey açtık. Kasa açtık işte veya sandık açtık. Sonra işte Gedilerin heykelini ziyaret ettik falan. Bu tarz şeyler yaptığımız için bize böyle ödüller falan verdi. Şimdi Chapter 2'ye geldik. Burada da şey vardı. İşte şu Kairo'ya biz işte buz boşluk büyücüsünü avlama gibi. Mesela onu da avladık ya yol üstünde. Bunu da claimleyelim şöyle. Alalım.
İşte böyle şeyler yaptıkça hem maceracı renkimiz artacak. Bu arada 3 tapınağı dediğim gibi bitirdikten sonra Jane'e rapor vermemiz gerekti, Jean'e. Ama 10 level bir maceracı olmamız gerek. Biz şu an 8 leveliz. Bu tarz görevleri yapıp 10 olacağız yüksek ihtimalle. Şimdi şöyle bir görev listesine bakalım. Ve bu görevleri yaparken maceracı Loncas da bize şöyle bir şey söyledi. Mondstadt şehrinin yakınlarında bir dağda kendileri bir kamp kurmuşlar ve orada Iris isminde birisiyle bir konuşacağız ve bize bölge hakkında bilgi falan verecek. Orada da yeni bir görev falan yaparız. Onun dışında Amber'la da konuşmamız gerek ki bize rüzgar kanatlarımızı nasıl kullanacağımızla ilgili biraz tartışma yapacakmış. Şimdilik durumlar böyle. Yani bu bölümü de burada bitirelim. Biraz talihsizlik oldu. Bir saatlik kaydımızın gitmesi. Şu an kaç dakika kayıttayız bilmiyorum ama yazık oldu yani o kısmın kaçması. Ama genel olarak görevin en büyük önemli kısmını, yani son kısmını yakaladınız. Bir sonraki videolarda ve devam eden seride sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik görüşürüz.